Trabzonspor Spey Bodrum Kulübü maçı öncesi Trabzonspor Teknik Direktörü Sayın Fatih Tekke ile birlikteyiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Dün Kuzey'in çocukları önemli bir galibiyet aldı ama Kuzey'in oğlu da vefat etti. Öncelikle buradan başlamak istedim. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, birkaç gün önce vefat ettiğimiz çok değerli büyüğümüz, abimiz, iyi bir Trabzonsporlu Volkan abimiz. Öncelikle ailesine, yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ve dün e, on dokuz takımımızın çok e, tarihi bir başarısı, henüz bitmemiş bir başarısı var. Burada da e, şunu söylemem lazım. Bence Trabzonspor'un efsanesi dediğimiz, dememiz gereken Güngör abimiz, biliyorsunuz altı yedi aydır e, altyapının tüm sorumluluğuna ait. E, ben buradan ona, çocuklara, ekibine, çalışan herkese kocaman bir tebrik yolluyorum. Bunu hak ettiler. Umarım sonunu da getirirler. Maçla ilgili e, zor bir maç, onu bir söyleyeyim. Bizim e, bu sene oynayacağımız her maç zor olacak, bunu söyleyeyim. Özellikle Bodrum açısından e, genelde e, savunma ve geçiş yapıp özellikle de duran toplarda gol bulmaya çalışan bir ekip. Düzenli bir ekip, onu söyleyeyim. Biz e, tüm ekip çok çok iyi çalıştık. Savic özellikle hazır olmamasına rağmen özellikle e, kadroda yer almak istedi. Oyunun belki son bölümünde inşallah ona öyle bir ihtiyaç olmaz. E, o güzel, sevindirici bizim açımızdan. Sakatlarımız var, eksiklerimiz var ama e, bir kupa hayalimiz de var. Hedefimiz önümüzde duruyor. Taraftarımızın desteği bugün çok çok değerli ve önemli. Bugün buradan onları mutlu etmek istiyoruz. Ve geldiğimiz bu günden bu yana birçok şeyi olumlu değerlendirebilirim. Ama maçın öncesinde şunu söylemem lazım. Fatih Tekke ve ekibi olarak şunu söyleyeceğim. Biz Allah nasip ederse şampiyon olacağız. Ve bu dört buçuk yıl içerisinde benim hep hayalim olan Şampiyonlar Ligi finaline doğru adım adım gideceğiz. Bunu net söyleyeyim. Tabii bu öyle kolay değil. Benim tek ricam şu. Ee, özellikle bu sene. Bu seneyi bazen kızacağız, üzüleceğiz ki bu sene çok üzüldük. Bazen sevineceğiz. Bu zikzaklar olacak, e, hatalar olacak ama e, burada desteğe ihtiyacımız var. E, çünkü oyuncularım gerçekten yani geldiğimden bu yana çok çok iyi çalışıyorlar. E, bir düzen e, içerisinde oynamaya çalışıyorlar. Bu da bir anda olması mümkün değil. Dolayısıyla e, şu ana kadar her şeyden memnunum. Şuna da bir parantez açmam lazım. E, yirmi yıl sonra kulübe geldiğimde kulübün durumu, bunu dizayn edenler özellikle başkan e, bu konuda çok çok fedakarlık yapmış, çok çok fedakarlık yapıyor. Bundan önceki hocalarımız, yönetim, kulüp e, gerçekten çok e, kıymetli bir yerde. Bir tane Trabzonspor'umuz var. E, biz yeni geldik. E, bize destek var, kızgınlıkları var geçmişe ama Bir yerde bırakmamız lazım onu. Bugün inşallah onlara da galibiyet hediye ederek, bu turu geçerek e, ve oyun olarak da bölüm bölüm e, iyi oynayarak eğer bunu kazanabilirsek e, bu bizi çok mutlu edecek. Ama e, futbolun içerisinde her şey var, bunu söyleyeyim. Her maçımız zor olacak. Bugün de zor bir maç bekliyor bizi.
Hocam daha önce de birçok kez açıklama yapmıştınız. Aslında bir genel oyun planı var ama maç maç da bazı şeyleri deneyeceğiz, ona göre düşüneceğiz. Bugün Muhammed Çam ve Ozan Kulübe'de Sikan'ı sahada görüyoruz. Hı. Ön alan baskısını daha iyi yapabilmek adına mı tercih ettiniz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, o da var ama dört gün sonra bir maç daha var. E, maçlarımız bitmiyor. İsimlerden ziyade şu an Trabzonspor'un konuşacağı konu isimler, tercihler. Ben oyuncularıma şunu söyledim. Buradan da camiama söylüyorum. Ee, iyi antrenman yaparsan iyi oynama şansın artar. Bu çocukların hepsi için söyleyebilirim. Geldiğimizden bu yana çok iyi antrenman yapıyorlar. Tek eksik ne oldu? E, milli takım arası çoğu oyuncuyla antrenman yapma şansımız olmadı. E, bu iş e, tekrarla ilerleyebilen bir iş. E, şu an psikolojik olarak, düzen olarak belli bir düzeye geldik ama yani bu iki üç haftada böyle kolay bir şey değil bu. E, bu gitgide artacak. E, sadece cesaret lazım, güven lazım. E, sahanın içerisinde o tecrübede oyuncularımız da var. Bizler şu an onlara sadece güven veriyoruz. Düzenli bir düzenli bir şekilde onları tutmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla isimlerden ziyade şu seneyi <laughs> az önce söylediğim gibi bir şekilde bitirmemiz lazım. E, hedeflerimiz büyük.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin görüşleri bu şekildeydi. Sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.